Bir son dakika bilgisiyle devam ediyoruz. Putin, Rus ordusunun Ukrayna'da ele geçirdiği Herson ve Zaporijya bölgesinin sözde bağımsızlıklarını tanıyan kararnameleri imzaladı. Herson ve Zaporijya bölgelerinin sözde bağımsızlıklarını tanıyan kararnameleri imzaladı. Ve devam ediyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin telefonda bir görüşme gerçekleştirdi. Erdoğan, Putin'e barış müzakerelerine şans tanıması çağrısı yaptı. Türkiye'nin üzerine düşen rolü oynayabileceğini söyledi. Erdoğan, Putin'in tansiyonu düşürme adına Ukrayna topraklarını ilhak planında dahil bazı konularda adımlar atması gerektiğini de ekledi. Ukrayna'da gerilimin düşürülmesi ve barışın sağlanması için Türkiye yine devrede. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Rus lider Vladimir Putin telefonda görüştü. İki liderin görüşmesine ilişkin açıklama İletişim Başkanlığı'ndan yapıldı. Ukrayna'daki savaş, referandum süreci ve tahıl anlaşmasının uygulaması gibi konuların gündeme geldiği belirtildi. Buna göre Erdoğan, ilhak planı başta olmak üzere tansiyonu düşürmek için bazı adımların atılması gerektiğini söyledi. Erdoğan, Putin'den barış müzakerelerine şans tanımasını da istedi. Türkiye'nin bu yolda sorumluluk almaya ve gereken rolü oynamaya hazır olduğunu belirtti. Görüşmeye dair Kremlin'den de açıklama var. Putin'in kuzey akım boru hatlarında yaşanan gelişmeleri sabotaj olarak nitelediği belirtildi. Putin saldırının uluslararası terör eylemi olduğunu savundu.
В связи с этим, в соответствии со статьей 51
Putin, Rus tahıl ve gübresine uygulanan ambargoların kaldırılmasının gerekliliğine de değindi. Bunun Ukrayna ile varılan tahıl anlaşmasının kapsamında olduğunu hatırlattı. Türkiye, Ukrayna'da tansiyonun düşürülmesi için barış diplomasisini sürdürüyor. Erdoğan bu kapsamda çarşamba günü Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski ile telefonda görüştü. O görüşmede Rusya'nın tek taraflı referandumlarının diplomatik sürecin canlanması çabalarını zora sokacağını belirtmişti.